Kış lastiği öncelikle karda kullanılmaz. Bu dişler ne kadar kalın olacak? Hemen göstereyim. Kış lastiği yazın kullanılır mı? Kar yağıyor, kar. Hava eksi on. Herkese merhaba. Değişik bir başlık. Ne diyor lan bu deyip tıkladığım bir video eminim. Şimdi büyük böyle yanlışlar var. Düşünülen, yapılan, hatta lastik satıcıları bile özellikle araba sektöründe bunları destekliyor ve bu şekilde pazarlama yapılıyor. Bu şekilde şimdi size ayrıntısını anlatayım. Kış lastiği öncelikle karda kullanılmaz. Kış geldiğinde de kullanılmaz. Havalar düştüğünde kullanılır. Yani bu demek oluyor ki sen sadece kar yağdığında kar lastiği işe yaramış olmuyor. Daha doğrusu kış lastiği işe yaramış olmuyor. Kar lastiği başka bir şey, kış lastiği başka bir şey, buz lastiği var. Ama bizim şu an her zaman her kış geldiğinde taktığımız lastik kış lastiği. Kar lastiği değil. Kar lastiği başka bir şey. Kış lastiği özellikle arabalarda da motosikletlerde de dikkat edilmesi gereken şey kış mevsimine girmeden önce takılması. Bunun sebebi her zaman diyorlar ki ya, ya kar yağarsa. O değil arkadaşlar. Kardan dolayı değil, havadan dolayı. Herkes zannediyor ki e, hava soğudu, yaz lastikler işe yarar. Tam tersi işe yaramıyor. Artık o performansını gösteremiyor. Çünkü yazın kullanılan lastiklerin silika oranıyla kışın kullanılan e, kış lastiklerinin silika oranları çok farklı. Bu silika oranı da lastiğin aslında ana ham maddesi diyebiliriz. Ve tutunmada çok ciddi etkenler sağlıyor. Lastiğin yumuşak sert olmasına kadar birçok faktörü de etkiliyor. Ama şunu bilmeni istiyorum. En ayrıntılı bir şekilde yaz lastikleri ortalama on beş derecenin altından sonra performansı düşmeye başlıyor. Bunu bizzat kendimi tecrübeledim ve birçok yerde de şunu duyarsanız yedi santigrat derecenin olduğu yerlerde artık yaz lastiği iş yapmıyor. Neden? O silika oranı o kadar az ki onda veya çok olsa bile o kadar orantılı ki soğuk havalarda performansını gösteremiyor. Yaz lastikleri kışın iyi ısınamıyor. En büyük problemi de aynı zamanda bu. Çok uzun mesafeler kat edecek. E kat etti, ısındı. E hava soğuk, gene performansını veremiyor. O yüzden sen on beş derecenin altına düştüğünde havalar yavaş yavaş kışlıklarını takmaya başla. Bu sayede neyin artacak? Bir, fren performansın inanılmaz bir şekilde artacak. İki, yol tutuşun artacak. Yani tamam, kış lastiği biraz ağırdır, hantaldır. Bunlar eksi yönüne az sonra geleceğiz. Ama bunu takarsan unutma, işte hava bir anda dışarı çıktın, hava beş derece, yedi derece. Yaz lastiğinin burada iş yapmayacağı için kesinlikle kış lastiğini önceden takmış olman çok çok büyük bir fayda sağlıyor. İkinci mevzu karda tutuş. Tabii ki de kış lastiği karda daha iyi tutunuyor ve karda daha iyi gidiyor. Bunu söylemeye gerek yok. Ama bunu nasıl sağlayacak? Bunu tabii ki de dişleri sayesinde e, sağlıyor. Fakat ben bazı kişilerden duyduğuma göre, özellikle bunu üreten, bu lastiği üreten kişilerden, motosiklet için söylüyorum, araba için bir bilgim yok. Ama motosiklet sektöründe Pirelli'nin baş mühendisiyle konuşmuştum iki bin on yedide. Bana söylediği şey şuydu. Aslında tabii ki de kanallar işe yarıyor ama genelde yağmurda işe yarıyor. Karda da tamamen aslında tutunmanı sağlayacak olan şey lastik değil, Lastiğin arasındaki dişlerin karla temas etmesi. Yani aslında dişler değil, dişlerin arasındaki o dolan karlar senin tutunmanı sağlıyor. Bazı kişileri görürüz, anahtarla o dişlerin arasındaki karları temizler daha iyi tutsun diye. Bu yanlış bir şey. Aslında kar olduğu zaman daha da iyi tutuyormuş. Öyle diyor mühendisler. Daha doğrusu benim iki bin on yedide tanıştığım Pirelli'nin motosiklet lastik üreticinin baş mühendisi öyle söyledi. Diğer bir olaysa kış lastiğinde bu dişler ne kadar kalın olacak? Hemen göstereyim. Aslında bunu hemen siz de ölçebilirsiniz. Cebimden şu an bir elli kuruş bir lira bir şey çıkartıyorum. elli kuruşlarda beyaz bir nokta var. O tam dört milimetre. dört milimetrenin altında ise dişlerin işe yaramazmış. bir liran varsa da bir liranın üstündeki sarı yer var ya, orası da dört milim. Getiriyorsun, koyuyorsun. Koyduktan sonra yandan bakıyorsun. Eğer gözüküyorsa burada elli kuruşta beyaz çizgin, lastiğin bitmiş demektir. Değiştirmek zorundasın. Diş kalınlığın artık yeterli değil demektir. Ben bakıyorum daha bayağı bir var. Ha bu lastikte emin ol bir buçuk yıldır hem yaz hem kış kullanıyoruz. Ona rağmen bitmedi. İkinci bir olaysa kış lastiği yazın kullanılır mı? Çoğu kişi kullandığını görürsünüz ama önermez. En büyük sebeplerinden bir tanesi ağır olması. Ağır olduğundan dolayı motosikletin hem manevra kabiliyeti düşüyor hem de motosikletin yakıt performansı mahvoluyor. Yani o yüzden bunu takmayı göze aldıysan belki tutuştan biraz böyle e, işte iyi işler çıkartabilirsin. Ama bu silika oranı yaz için gene ideal değil. Yani yazda e, inanılmaz bir tükeniş ve bitiş seni bekleyebilir. Benim motosikletim güçlü değil. Zaten en fazla yaptığı hız altmış yetmiş kilometre hızlar. otuzlarda, kırklarda, ellilerde gidiyorum ben genelde bu motosikletle. O yüzden çok fazla ihtiyaç duymadım. Yazında ara sıra kullanıyorum. İşte üç dört yıldır bizde, daha doğrusu üç yıldır falan bizde üç bin kilometre falan binmişim. Genelde kışları kullanıyorum ve bir yere gideceksem böyle ufak tefek yerlerde kullanıyorum. O yüzden bir kış lastiği aldım. Güçlü bir torku da yok. Yani arka tekeri böyle saracak bir güç de yok. O yüzden motosiklet hem fazla yük binmeden hem de aşırı bir beklenti olma, olmadığı için dikkatli ve yavaş giderek bu olaydan sıyrılıyorum. Ama senin motosikletinin C C'si yüksekse kesinlikle lastiğini değiştir. Çünkü manevra kabiliyetin ciddi anlamda azalıyor. Bu manevra kabiliyetin de bir yazlık lastik taktığında ciddi anlamda anlayacaksın. Diğer bir yandansa maliyet tabii ki de, eğer değiştirmezsen lastiğin erken biteceğinden dolayı belki üç belki iki kış sezonunda kullanacağın kış lastiğini bir sezonda bitirebilirsin. Yani yaz geldiğinde lastiğin komple bitmiş, kışın tekrardan bir kış lastiği almak zorunda kalmış olabilirsin. Peki bu lastikler nasıl muhafaza edilmeli? Tabii ki de güneş görmemesi gerekiyor. Kapalı bir alanda olması gerekiyor ve yerle temasının olmaması gerekiyor. Betonla daha doğrusu. Onun için aralarına tahta koyuyorlar. Bazıları rafa koyuyor. Bunlar da güzel çözümlerden bir tanesi. Motosiklet lastiklerinde net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Araba lastiklerinde de eminim öyledir. Araba konusunda pek tecrübem yok. Ama bir lastik motosiklete takıldıktan sonra iki yıl sonra performansı ciddi anlamda düşüyor ve tutuş inanılmaz bir şekilde azalıyor. O yüzden sen lastiği taktıktan sonra motosikletinden yani bir kere girip çıktıysa artık o lastiğin iki yıllık kullanım ömrü başlamış demektir. İçerisine hava girdiğinde bir şey mi oluyor bilmiyorum ama artık bu kullanılmaz hale geliyor.
O yüzden ben bir lastiği iki yıldan sonra maalesef dişleri bitmemişse bile, işte ne bileyim yanakları varsa bile, eti güzelse bile <laughs> eti güzelse bile değiştiriyorum. Hava soğudu, kusura bakmayın ya. Şöyle anlatsam olur mu? Hava bayağı soğuk. Kar yağıyor, kar. Hava eksi on. Bunu para kazanmak için yapıyorsun diyenler var. Ulan aylık otuz lira geliyor zaten YouTube'dan. Neyin parası? Evet otuz lira. Aga sigara parası. Ulan Adobe'nin lisansına aylık yüz otuz lira ödüyorum. <laughs> Bu arada bazıları da işte lastiğe çivi falan sokuyor, buzda kullanıyor. Onlar çok çok farklı bir yer. Onlara girmek istemiyorum. Onlar zaten uzmanlık alanımda değil. Ama bu alanda çok ciddi bilgi topladım ve sizlere sundum. Aşağıya abone olmayı ve aynı zamanda videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.